Merhaba arkadaşlar, Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Endeks güne %1'in üzerine %1.24'lük bir düşüşle başlamıştı ama daha sonra gelen satışlarla beraber %2'lere kadar da geri çekilmiş durumda. Yani resmen piyasa satmak için bahane arıyor ve bu bahanesi de önünde var. Bir savaş, bir İsrail-Filistin savaşı, Filistin'in Gazze'yi tamamen ilhak edip oraya kara harekatı yapması ve buradan da Amerika'nın İsrail'e destek vermesi. Dün akşam Biden Amerika meclisinde İsrail'e 100 milyar dolarlık bir yardım, savaş yardımı paketini geçireceğini ulusa sesleniş konuşmasında söyledi. Yani burada karşı tarafta silah, hani affedersiniz ama soba borusuyla yapılmış silahlarla saldıran bir milis güçler, ama onun karşılığında Amerika'nın iki tane savaş gemisi göndermesi ve 100 milyar dolarlık bir savaş yardım paketinden bahsetmesi birazcık yatırımcılarda panik yarattı. Sanki hani burada savaşın yayılacağı, başka alanlara da genişleyeceği mi tartışmaları başladı. Bundan dolayı da zaten aşırı yükselmiş olan endeks satış yapmak için kendi bahanesini de üretmiş oldu. Gelelim halka arz hisselerine. Halka arz hisselerine baktığımızda MHR gayrimenkulle başlayalım. Tavanda 37.4 milyon lot var. 5.7'ye kadar, 5.70'e kadar 38.7 milyon lot da alıcı yazılmış. İşlem hacmi 1 milyon 150 bin liralık bir işlem hacmi var. 200 bin lot yazılmış. Alanlar kim? Vakıfbank 121 bin lot, Piramit'te 52 bin lot. Satanlar kimler dediğinizde Ziraat 32 bin lot satmış. Garanti 27 bin lot, Yapı Kredi 27 bin, İş Bankası 23 bin lot satmış MHR gayrimenkulde. Mekag'a bakalım. Mekag'da tavanda 20 milyon lot var. 48-58 kademesine kadar 20 milyon 600 bin lot var gördüğünüz gibi. İşlem hacmi 8.1 milyonluk bir işlem hacmi var. Tüm zamanların en yüksek işlem hacmi oluşmaya başladı Mekag'da. 166 bin liralıkta bir lot, 167 bin lot satıldı. Alanlar kimler? En fazla kolokasyonla alan kurumlar bugün oldu. Marbaş 20 bin lot, ALB 20 bin, Tacirler 20. Hepsi 20'şer bin lirayı lotu, 20'şer bin lotu cebe atmışlar baktığınızda. Satanlar Ziraat 30 bin lot, Garanti 26 bin, İş Bankası 17, Akbank'ta 13 bin lot satmış Meka Beton'da. Borleis Otomotiv'e baktığımızda 27 milyon 900 bin lot var tavanda. 30-56 kademesine kadar 28 milyon 400 bin lot var gördüğünüz gibi.
İşlem hacmi 1 milyonun hafif üzerinde. İşlem adedi 33.400 lot satılmış. Alabilen aracı kurumlar sadece iki aracı kurum. Gedik Bank 32, Gedik Yatırım 32 bin lot. Piramit'te 592 lot almış. Satanlar Ziraat Bankası 7700 lot, Garanti'de 5500 lot satmış. En çok satanların içerisinde. Dofer'e baktığımızda Dofer'de 9 milyon 469 bin lot var tavanda. 27.44'e kadar 9 milyon 800 binlik bir alıcı yazılmış. İşlem hacmi 1 milyona hafif yakın, 992 bin, 36 bin lot satılmış burada da. Alabilenler İntegral 26.200 lot, Gedik 9400 lot almış. Satanlar Garanti 5600 lot, Vakıfbank 5600, Ziraat'te 5400 lot satmış Dofer'de. DMR Gıda'da resmen savaş fiyatlanıyor. Neredeyse halka arz fiyatına yaklaşıyor. 211 bin lot alıcılı, 460 bin lotta satıcılı. A1 Kapital 79 bin lot almış en çok. Satanda Ziraat 27 bin lot satmış. Bakın şimdi ben size arkadaşlar kademelerdeki boşlukları göstereceğim. Diğer hisselerde mesela Hatsan'da 190 bin lot alıcılı, 314 bin lotta satıcılı. Denizbank 39 bin lot almış. İntegral 21 bin lot. Satanlarda Yapı Kredi 47 bin lot, A1 Kapital 25 bin lot satmış gördüğünüz gibi. Reeder'a bakalım. 17.02 %4 düştü. 710 bin lot alıcılı, 800 bin lotta satıcılı. Denizbank 194 bin lot almış Reeder'da. Satanların içerisinde İş Bankası 109 bin lot. Garanti 85 bin, Yapı Kredi 56, Akbank 50, Bankof'ta 45 bin lot satıyor. Tarkim dünkü kapanış fiyatından kapattı. 25 milyonluk bir işlem hacmi var Tarkim'de. Garanti 5200 lot, Akbank'ta 4100 lot almış. Satanda Info 17.000, Halkbank'ta 2900 lot satmış Tarkim'de. Adra gayrimenkule baktığımızda 2.1 milyon lot alıcılı, 326 bin lot da satıcılı. Denizbank 290 bin lot almış. Satan tarafta Halk Bankası 71 bin lot satmış gördüğünüz gibi. Gıpta'ya bakalım. Gıpta'da 138 bin lot alıcılı, 94 bin lot da satıcılı. Info 80 bin lot almış. Satan tarafta Vakıf 51 bin lot satmış Gıpta'da.
Ofisiyem 71 bin lot alıcılı, 139 bin lotta satıcılı. Oyak 22 bin lot almış. Satan tarafta Yapı Kredi 30 bin lot satmış gördüğünüz gibi. EBB'ye bakalım. Yani bilanço sabah geldi. O bilançonun hareketiyle bir 73-75 oldu ama arkadaşlar şuradaki düşüşe bakın. Bakın. İnanılmaz bir lot basıldı resmen. Ve 69 hatta 68-20'ye kadar lotlar basıldı orada. Hani bilanço iyi gelecek, şöyle bir fiyatlama var mı acaba falan derken hisse %5'in üzerinde bir resmen serbestten mal sattılar. Oyak 83 bin lot almış. Yapı Kredi 68 bin lot. Satana baktığımızda Bankof 198 bin lot satmış burada. Yani günlerdir hisseyi toplayan Bankof bilanço geldikten sonra 198-200 bine yakın bir lot sattı. Yatırım finansman, hani o Bankof'un 200 bin lot sattığı yerde yatırım finansman bekler mi? 45 binde ben satarım dedi. Oradan da bir satış geldi tabii ki. Enerya 142 bin lot alıcılı, 300 bin lotta satıcılı. Garanti 74 bin lot almış, tacirler 20 bin. Satan tarafta Ziraat Bankası 30 bin, Bankof 12 bin, Vakıf 28 bin lot satmış Enerya'da. Taten'e bakalım. 184 bin lot alıcılı, 395 bin lotta satıcılı. Yani alış kademelerindeki boşluklara bakın arkadaşlar. Gerçekten evet endeks düşüyor, borsa düşüyor ama yani alış kademelerine lot yazılmıyor. Endeksten para çıkıyor, borsadan para çıkıyor. Yatırım fonlarından, hisse senedi yatırım fonlarından para çıkıyor. Kademelerde boşaldı durumda. Bakalım nereden dönecek. Tacirler Taten'de 77 bin lot almış. Bankof 34 bin lot almış. Satan taraf İş Bankası 74 bin, Vakıf'ta 43 bin lot satmış Taten'de. İzenerji 300 bin lot alıcılı, 600 bin lotta satıcılı. Bankof almış 104 bin lot. Satan da QNB Finans 138 bin lot satmış İzenerji'de. Baydöner %4'e yakın, yani 31'lere geldi. Az kaldı, halka arz fiyatına yaklaşıyor. 58 bin lot alıcılı, 47 bin lotta satıcılı. Bankof 18 bin lot almış. Satan tarafta Info 37 bin lot satmış burada. Evet, endekste hafiften bir toparladı. Bakalım nasıl olacak? Hep beraber izleyeceğiz. Herkese iyi günler diliyorum. Bol kazançlar.